Kitabımızın adı Küçük Bayan Düzenli. Küçük Bayan Düzenli çok düzenliydi. Evinde her şeyin yeri belliydi. Kocaman bir çantası vardı. Onu da düzenli tutardı. İçine her şeyi doldurur, sonra hepsini yerine kaldırırdı. Küçük Bayan Düzenli'nin bir sürü kutusu vardı. Düz kutular, desenli kutular, minicik kutular, kocaman kutular, yuvarlak kutular. Hatta kare kutular. Küçük Bayan Düzenli her şeyini kutularda saklardı. Küçük Bayan Düzenli'nin evi asla dağılmazdı. Peki, bu kadar derli toplu biri aradığı her şeyi hemen bulabilir mi? Küçük Bayan Düzenli, pazartesi günü saat dokuzda Bay Bilgin'e telefon etti. Ve şöyle dedi. Madem o kadar bilgilisin, söyle bakalım. Saç fırçamı nerede bıraktım? Küçük Bayan Düzenli, salı günü saat onda Bay Pinti'ye telefon etti. Ve şöyle dedi. Madem parayı çok seviyorsun, söyle bakalım. Cüzdanımı nerede bıraktım? Küçük Bayan Düzenli, çarşamba günü saat on birde Bay Güçlü'ye telefon etti ve şöyle dedi. Madem yumurtayı bayılıyorsun, söyle bakalım. Haşlanmış yumurtalarımı nerede bıraktım? Küçük Bayan Düzenli, Perşembe günü saat on ikide Bay Kocaburun'a telefon etti ve şöyle dedi. Madem her işe burnunu sokuyorsun, söyle bakalım. Parfümümü nerede bıraktım? Küçük Bayan Düzenli, Cuma günü kimseye telefon etmedi. Çünkü etrafı toplarken telefonunu da bir yerde bırakmıştı. Hemen Küçük Bayan Geveze'ye gidip şöyle dedi. Madem telefonda konuşmayı seviyorsun, söyle bakalım, telefonumu nerede bıraktım? Küçük Bayan Düzenli kaybettiği her şeyi arkadaşlarının yardımıyla buldu. Saç fırçası eldiven kutusundan, cüzdanı ayakkabı kutusundan, haşlanmış yumurtası tuz kavanozundan, parfümü alet çantasından, telefonu ise dikiş kutusundan çıktı.
Küçük Bayan Düzenli etrafı derleyip toplamayı hiç unutmazdı. Ama eşyalarını nereye koyduğunu asla hatırlayamazdı. Elinde değildi. Böyleydi işte. Cumartesi günü Küçük Bayan Düzenli'nin doğum günüydü. Küçük Bayan Geveze kocaman kırmızı kurdeleli bir hediye paketiyle çıkıgeldi. Küçük Bayan Düzenli çok sevindi. Paketi hemen açtı. Paketin içinde ne mi vardı? Bir kalem ve bir defter. Küçük Bayan Düzenli gibi eşyalarını kaybedenler için harika bir hediyeydi. Bu hediye Küçük Bayan Düzenli'yi çok mutlu etti. Neredeyse Bay Mutlu kadar mutluydu. Gün boyunca bütün kutularını tek tek açtı. İçlerine neler koyduğunu defterine yazdı. Listeyi tamamladığında saat geç olmuştu. Küçük Bayan Düzenli çok yorulmuştu. Yatağına yatıp uyudu. Küçük Bayan Düzenli pazar sabahı telaşla uyandı. "Kalemim, defterim!" diye haykırdı. Etrafı derleyip toplarken kalemimle defterimi acaba nerede bıraktım? Küçük Bayan Düzenli o gün sabahtan akşama kadar kalemiyle defterini aradı. Yine bütün kutularını tek tek açtı. Aradı, taradı. Sonunda onları buldu. Peki nerede buldu dersin? Yatağının yanındaki komodinin üstünde.